Evet, şimdi selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya başlıyoruz. Şimdi oynayacağımız şey Rampro. Başlıyoruz. Bu arada ben daha yeni bir kanalım, o yüzden abone olup like atarsanız mutlu olurum. Getting Over Steve'e giriyorum şimdi. Siz isterseniz siz girebilirsiniz. Şöyle gidelim. Hoppa. Hop bam. Arkadaşlar normalde arkada kuzenlerimle ya da arkadaşımla oynuyorum. Hatta dördümüz birlikte oynamamız nadiren oluyor. Bu sefer kendim oynayasım geldi. Arkadaşlar tabii bu oyunda bağlanma var. Çok fazla şey var bu oyunda. Özellikleri saysam anlatamam. Bloklar var, her şey var. Hmm, harita yapabiliyorsun. Çok fazla say say bitmiyor. Blok türleri var bir de. Yani blok türlerini saymak zor olur. Yani oyunu tanıtamam. Normalde Super, Super Bear Adventure oynayacaktım. Onu oynayasım geldi. Eğer bitirirsem yani, yani bitirirsem birinci olurum. I like gazoz.
Wilson! Lo siento! Lo siento Wilson! Bakın Steve!
Choose your Kamaz and hit the gas. Ahead are dangerous turns, slippery mud, and steep descents.
Reklam gireceğini nereden bileyim? Reklam giriyor. Başka bir tane. Hmm. Değil mi? Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Tekza! Helal sana, helal lan sana. Hem Gümüş Adası hem de Kahraman Adası'ndaki adam. Adamın dibi bir de ya. Emirhan Çeten'e de adamın dibi he. Söyleyeyim. Ne yapıyorsun sana? Bu arada arkadaşlar kırkıncı kişi. I like soda. I like soda. I like soda. Şu camı hiç sevmem. Nefret ederim ama. Ama şu checkpoint'i.
Bildiğiniz cam yani düşmüyor. Oyunda öyle bir şey var. Yani cam bile kıran cam bedrock sanki. Aa, taramalı tüfek. Taramalı tüfek. Adamlar taramalı tüfek gibi checkpoint koyuyorlar ya. Bize de kolaylık oluyor. Hayır. Wilson. Lo siento.
Welcome to Prison Escape Journey.
Lo siento Wilson. Müzik ne yok lan? Lighthouse müziği. Burayı sadece Baba Piro elli beşler yapabilir bu arada arkadaşlar. Ne, siz de pro olun, siz de yaparız. Ama hayır. Bir hafta önce mi ne şey yaptım?